Merhaba arkadaşlar. Benim Okulum kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü konumuz integral. Sıfırdan alacağız bu konuyu. Sıfırdan hayatınızda ilk defa görüyormuş gibi tane tane anlatmaya çalışacağım. bir. Diferansiyelle başlıyoruz arkadaşlar. Diferansiyel, x'in sonsuz küçük değişimi dx şeklinde gösterilir. Buna x değişkenin diferansiyeli denir. Biz bunları şu şekilde gösteriyoruz. Örneğin bir fonksiyon, yani y fonksiyonu zaten fx'ti. Biz ne yaptık buraya? Fx yazmak yerine dy bölü dx yazdık. Bu da fx fonksiyonun türevini gösteriyor. Bundan sonrası içler dışlar yaptığımızda dy fonksiyonu eşittir f'in türevinde x dx şeklinde gösteriyor. Yani diferansiyel dediğimiz olay direkt budur. Diferansiyel dediğimiz hikaye budur. Şimdi gelin arkadaşlar bir tane örnekle bunu gösterelim. Örneğin fx x üzeri dört artı dört x kare eksi üç x artı bir fonksiyonun diferansiyelini bulalım. Biz bunu nasıl dedik? Dedik ki arkadaşlar d fx bölü dx. Çünkü x'e göre ne demiştik en başta? X'in sonsuz küçük değişimi için. Ondan dolayı biz buraya dx yazdık. Biz buradaki fx yerine ne diyeceğiz? Fx'imiz y fonksiyonuna tanımlanıyor. Yani buraya biz dy bölü dx yazacağız. Ve bu da bu fonksiyonun türevi demekti. Bu fonksiyonun türevi demekti. Gelin arkadaşlar bunu bir kez daha yazıyorum. Dy bölü dx. Fx fonksiyonun türevi neydi? dördün x'in üstel değeri öne iniyor ve üstel değer bir azalıyor. dört x küp. Burası iki öne iniyor. Öndeki katsayılar çarpılıyor. sekiz x eksi üç. Bundan sonrası arkadaşlar içler dışlar yapıyoruz. Yani dy dediğimiz şey dört x küp artı sekiz x eksi üç dx. İşte bizim buradaki fonksiyonumuzun diferansiyeli budur. Şimdi arkadaşlar başka bir soruya daha devam edelim. Örneğin fx fonksiyonumuz iki x küp artı beş x artı bir fonksiyonun x eşittir iki için diferansiyelini bulunuz diyor. Arkadaşlar bunu gelin beraber bulalım. Şimdi bizim buradaki fonksiyonumuz y eşittir fx fonksiyonumuz var. Bu diferansiyele göre dy bölü dx eşittir. Bunun türevini aldık. altı x kare artı beş. İçler dışlar yaptık. Ya da içler dışlar yapmadan önce de bu yapılabilir. Ne diyor bize? X yerine iki yazın diyor. Öyleyse dy bölü dx, x yerine iki yazalım. iki yazdığımızda altı çarpı ikinin karesi artı beş. Alta geçiyorum.
Dy bölü dx buradan altı çarpı ikinin karesi dört artı beş. altı kere dört yirmi dört. beş de burası yirmi dokuz. Yani dy dediğim şey yirmi dokuz dx. Bu fonksiyonun x eşittir iki noktası için diferansiyeli yirmi dokuz dx'tir. Şimdi arkadaşlar burası tamamsa belirsiz integrale hafiften bir giriş yapabiliriz. Türevi bilinen bir fonksiyonun aslını bulabilmek için integral kullanılır. Yani buradaki cümle şunu anlatmaya çalışıyor. Kardeşim benim elimde şöyle bir fonksiyon var. Örneğin birinci fonksiyonumuzu yazıyoruz şuraya. X kare artı iki. Arkadaşlar bunun türevini alalım. F'in türevindeki x'i nedir? iki x. Peki fx'i şu şekilde de yazalım. X kare eksi bir. Yine türevini alalım. F'in türevindeki x yine iki x. Fonksiyonumuzu şu şekilde yazalım. Fonksiyonumuz x kare olsun. Yine türevimiz iki x'tir. Şimdi öyleyse türevi bilinen, bakın türevi biliniyor. Türevi biliniyor. Hepsinde de iki x ama fonksiyonun orijinali aynı değil. Ne yapacağız? Öyleyse bakın bunlar aynı olmadığı için şu kuralı ele geçiriyoruz. Diyoruz ki buradan arkadaşlar burada türevi alınan bir fonksiyonun integralini alalım. Bunun integralini aldığımız zaman karşımıza fx, yani fx'in integralini aldık ve sabit sayı, sabit sayı olan c, sabit sayı dediğimiz nedir? bir bölü iki olur, üç olur, eksi beş olur, a olur. Bu gibi ifadelere biz sabit sayı diyoruz. Ve buradaki c sayısına integrant sabiti denir. Örneğin buradaki belirsiz integrali tanımlarken fx dx demin şu şekilde göstermiştim. C eleman R şeklinde gösterilir ve C integrant sabiti demiştik. Böyle bir sembole de biz sembolüne integral işareti denir ya da alır denilebilir. Şimdi arkadaşlar C bir reel sayı olmak zorundadır. Yani bir kompleks sayı kabul etmiyoruz çünkü reel sayılarda biz işlem yapıyoruz. Ona göre biz bu şekilde işlem yaptık. İntegral sabiti denir. Demin konuştuklarımızı da grafiksel olarak göstermek istiyorum size arkadaşlar. Burası x ekseni, şurası y ekseni. Biz bu sisteme koordinat sistemi diyoruz. Arkadaşlar bu fonksiyon şuradaki noktaya üç diyelim. Bu fonksiyon x kare artı üç. Şuradaki nokta bir olsun. Biz buradaki fonksiyona x kare artı bir. Şuradan çeksek arkadaşlar y eşittir x karedir. Arkadaşlar bakın bu üç fonksiyonun da türevi birbirine eşit. Ne anlama geliyor? üç fonksiyonun türevi birbirine eşit demek aslında eğimleri birbirine eşit demek istiyoruz. Eğimler eşit arkadaşlar, eğimler eşit.
Yani bunun birinci türeviyle şunun birinci türevi ve bunun birinci türevi birbirine eşittir. Onu anlatmaya çalışıyoruz. Şimdi gelin arkadaşlar belirsiz integralin özelliklerinden bahsedelim. Buradan belirsiz integrali daha önceden sizin için şöyle yazmıştım. K çarpı fx dx. Bu sabit bir sayı olduğu için biz bunu dışarı atabiliriz. Yani şu şekilde anlatmaya çalışıyoruz. Örneğin arkadaşlar benim elimde şöyle bir integral sabiti yazdım. beş x dx dedik. Arkadaşlar beşi biz integralin dışına atabiliriz. Buraya x dx kalabilir. Bizim özelliğimiz budur. Ya da iki tane fonksiyon toplanabilir, çıkarılabilir. Tane tane yazıldığında parçalara ayrılabilir. Yani buradaki fx dx eksi artı. Bir daha integral sembolü çizdik. Buradan gx dx yazdık arkadaşlar. Şimdi bunları biraz daha açmak istiyorum. Temel integral alma kuralları. bir. Kime göre integral alıyorsun? Buradaki yazan sayıya göre. Buraya dx diyorsa x'e göre integral alacaksın. Burası arkadaşlar bunu tane tane yazıyorum. A sabit sayıdır, dışarı aldım. Burada bir dx kaldı. Kimin türevi birdir? Arkadaşlar x'in türevi bir idi. Onun için buradaki integralini aldığımız zaman a sayısının yanına kimin integrali birdi? X artı sabit değerimiz c'dir. Bunun sonucu budur arkadaşlar. Ya da x'in üstel değerine baktık. X'in üstel değeri neyse bir arttırılır. X üzeri n artı bir bölü n artı bir payda yazılır. Artı c sabitimizi unutmayalım. Çünkü türevimizi alınca tekrardan bu gelecektir. İnanmıyorsanız deneyelim. Türevini de gösterelim size arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bunun türevinin tekrar kendisini verdiğini göstermemiz gerekiyor. Onun için bir kağıt alayım. Ve arkadaşlar önce şu fonksiyonu şurada bir yazayım. X üzeri şöyle yazdık, şu fonksiyonu olduğu gibi yazıyorum. X üzeri n artı bir bölü n artı bir artı c. C bir reel sayıdır. Yani c dediğimiz şey ne olabilir? bir olabilir, bir bölü iki olabilir, eksi üç bölü dört olabilir, sıfır da olabilir, unutmayın. Gelin biz bunun türevini alalım. Türevini alıyorum. Kime göre türev alacağım? X'e göre, çünkü değişkenim x'tir. Türevini aldığım zaman üstel değer öne iner. Yani buradan n artı bir, x'in üstel değeri bir azalır, n kalır ve paydamız da zaten n artı bir. Sabit sayının türevi zaten sıfırdı. Bakın bunlar sadeleşince f'in türevindeki x, x üzeri n'i tekrardan verdi. Şimdi arkadaşlar yeni bir sayfaya geçelim.
Değerli arkadaşlarım, buradaki birkaç sorudan integral alalım. Buraya dx diyorsa x'e göre integral alacağız. Sabit sayımız a'dır. Buradaki sabit sayıya dokunmuyoruz. Burada şu şekilde yazıyorum. bir dx. Kimin türevi birdi? X'in. Öyleyse bu ax artı c'dir. Peki arkadaşlar, şuraya bir şey ekleme yapmak istiyorum. Örneğin benim buradaki bir integralim olsun. dört tane dy desin. Arkadaşlar bunun integrali kime göre alınır? Y'ye göre alınır. Y'ye göre alınacak çünkü diferansiyelin arkasındaki harf neyse ona göre alınır. Öyleyse kimin, bakın şu dördü dışarı aldım. Burası bir dy. Kimin türevi birdir? Y'nin türevi birdir. Öyleyse buraya dört y artı c yazılır. Bakın arkadaşlar, burada diferansiyelin arkasına x harfi yazılıyor. X sembolü var. Kime göre biz integral alacağız? X'e göre. beşi yazdım. Burası arkadaşlar katsayımız birdi. bir dx. Kimin türevi birdi? X'in. Öyleyse bu beş x artı c'dir. Aynı şekilde arkadaşlar x'e göre bir kez daha integral aldık. Katsayıya dokunmadık. X'in üstel değeri ne ise, tekrar söylüyorum. X'in üstel değeri ne ise bir arttırılır, paydasına yazılır. Artı c sabitimizi lütfen unutmayalım. Burası dört x kare bölü iki artı c'dir. dördü ikiye böldük. Arkadaşlar iki x kare artı c'dir. X çarpı y dx. Arkadaşlar bu fonksiyonun integralini alalım. Kalemi değiştirelim. Yazılar sıkışmasın arkadaşlar. Kime göre integral alacağım? X'e göre. Öyleyse y ile bir işim yok. Y'yi direkt yazdım. X'in üstel değeri neyse, x'in üstel değeri bir ya, onu bir artırdım. X üzeri iki paydasına yazdım. Artı c'dir. Yani buradan x kare y bölü iki artı c şeklinde yazabiliyoruz. Arkadaşlar x'in üstü kesirli olabilir. Ama biz ne dedik? X'in üstü ne ise bir arttırılır, paydasına yazılır. Arkadaşlar x'in üstünü bir arttırdım. bir bölü ikiyi bir arttırdım. bir bölü iki artı bir. Artı c sabitimizi lütfen unutmayalım. Buradan x üzeri üç bölü iki paydası da üç bölü iki artı c. Bunu düzenleyelim şu ifadeyi. X üzeri üç bölü iki. Birincisi aynen yazılır. İkincisi ters çevrilip çarpılacağı için iki bölü üç artı c şeklinde hesaplanır. Şimdi arkadaşlar bunlardan sonra bu soruyu size ödev olarak veriyorum. Lütfen yapmaya çalışınız.
Şimdi türev integral ilişkisine giriş yapalım arkadaşlar. Şimdi ne demiştik? Türevin diferansiyeline biz integral demiştik. Buradan türev integral ilişkisi. Bir fonksiyonun türevi fx şeklinde verilsin. Buradan fx'in integrali büyük fx artı c olarak daha önceden tanımlamıştık. Şimdi bizim için önemli olan nokta şurasıdır arkadaşlar. Şimdi bakın, integral alınmış bir fonksiyonun bir daha türevi alınıyorsa, bir daha türevi alınıyorsa bakın dx dx'i götürür, diferansiyel integral sembolünü götürür. Geriye sadece ve sadece fx kalır. Burada da aynı mantık var. Bakın dx dx'i götürdü. Diferansiyel integrali götürdü. Bu ifadenin sonucu iki x üzeri dörttür. Başka da bir şey yoktur. Ama bakın arkadaşlar, bu fonksiyon başlarken integralla başlamış. Burada başlarken ya da soruyu sorarken burada türevle sormuş. Soruya türevle başlamış. Burada ise soruya integralle başlamış. Buradaki durum daha farklıdır arkadaşlar. Şimdi tamam, diferansiyel integrali götürecek. Ama son işlem integral sembolü olduğu için artı c sabitini yazmayı unutmayacağız. iki x üzeri dört artı c sabitini yazacağız arkadaşlar. Buraya kadar takıldığınız, anlamadığınız bir yer var mı? Eğer yine takıldıysanız küçük bir soru daha yazayım. Arkadaşlar şuraya x diyelim. Bu işlemin sonucu arkadaşlar, bu işlemin sonucu x artı c'dir. Bir tane daha yazayım, son bir tane daha. Burası d bölü dx, x kare dx. Buradan dx'e dx gider. Diferansiyelle integral birbirini götürür. Geriye arkadaşlar sadece x kare kalır. Aradaki farkı gördük mü? Eğer soru integralla başlıyorsa sonuna artı c gelecek. Türevle başlıyorsa artı c gelmeyecek. Diğer sayfaya geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar bu anlattıklarımızla ilgili biraz soru çözelim. bir. Adam şöyle diyor. İntegrant x çarpı fx dx eşittir dört x kare eksi beş x artı bir fonksiyonunu vermiş. Ve bizden şunu istiyor. Diyor ki kardeşim sen bana fx fonksiyonu ne olduğunu söyle diyor bana. Şimdi ben buradaki fx'i elde edebilmem için fx'i elde edebilmem için buradaki integral sembolünden kurtulmam gerekiyor. Nasıl kurtulurum? Arkadaşlar her tarafın diferansiyelini alarak, türevini alarak kurtulabiliriz. D bölü dx. Arkadaşlar bu dx şunu götürür. Diferansiyel integral sembolünü götürür. X çarpı fx, buranın türevini aldım. sekiz x eksi beş. Her tarafı x'e bölelim. Neden x'e bölüyoruz? Çünkü adam bizden fx'i istiyor.
X'e böldük her tarafı. Tık tık. X'e böldük arkadaşlar. Buradan fx eşittir. sekiz x'i x'e böldüm. Eksi beş bölü x. Düzenledim. sekiz eksi beş bölü x. Bu bizden istenen fx fonksiyonudur arkadaşlar. Aynı mantıkla bunu da çözelim. İntegral sembolünden kurtulmak için her tarafı daha gür bir ses. Her tarafın türevini alıyoruz. D bölü dx. Buradan d bölü dx. Dx'ler birbirini götürür. Şunlar da gitti. Geriye ne kaldı? X çarpı fx eşittir. Buranın türevini aldım. altı x artı dört. Her tarafı x'e böldüm. Tabi x'in sıfır olmadığını hepimiz biliyoruz. Çünkü bu sabit bir fonksiyon değildir. Çünkü her taraf o zaman x'e bölünmez. X'e böldük. X'e böldük. Arkadaşlar bu x'ler birbirini götürdü. Şurası fx altı artı dört bölü x'tir. Bu da bizden istenen fx fonksiyonudur. Arkadaşlar bu tip sorularla da karşılaşabilirsiniz. Burada da bir notumuz daha var. Buradaki fx fonksiyonun diferansiyelini istiyorsa türevini alıyoruz. Çünkü diferansiyel diyor. Kime göre türev aldık? X'e göre buradan da belirtiyoruz. Şimdi buradan arkadaşlar integral sembolünü olduğu gibi yazdım. Kime göre türev alacağım burada? X'e göre. Bunun türevini aldım. üç x kare dx difret türevini aldım. D harfini yazdık. Kime göre türev aldık? X'e göre. Paydada da x var. Şuradaki x'lerden bir tanesini sadeleştirelim. üç x dx. Arkadaşlar bu ifadenin şimdi integralini alalım. Buradan üç çarpı x'in üstel değeri ne ise bir arttırılır, paydasına yazılır. C sabitimizi lütfen unutmayalım. Buradaki fonksiyonumuz üç x kare bölü iki artı c'dir. Arkadaşlar son bir sorumuz daha var. Bunu da beraber çözelim. Önce bir inceleyelim. Fonksiyonun türevini vermiş. Bakın şurada bir tane nokta koymuş. Bunu türev olarak ima etmeye çalışıyor. Fonksiyonun türevini bu şekilde vermiş. Ve bize böyle bir değer vermiş. Bu değeri neden vermiş? Arkadaşlar bu değeri vermesindeki amaç buradaki c sabitini bulmak için. Buralardaki c sabitlerini bulabilmek için bize böyle bir tane değer verilmiş. Hemen biz bu fonksiyonun, hemen aldım şu fonksiyonu aldım. üç x kare eksi altı x artı bir. Her tarafın integralini aldım. Türevden kurtulmam gerekiyor nihayetinde. Buradaki fonksiyonumuz fx. Buradaki integralini alınca x'in üstel değeri bir artar. Burası iki iken üç olacak, paydasını yazdım.
X'in üstel değeri bir iken iki olacak. Artı x artı c'dir. Şimdi arkadaşlar şöyle biraz öne alayım şu kağıdı. Belki görmüyor da olabilirsiniz. Netleştirmek için öne aldım kağıdı. Şunu düzenliyorum. Fx bu üçler birbirini götürür. X küp eksi üç x kare artı x artı c'dir. Diyor ki x'e eksi bir yazarsan sonucun eksi beş olacak. F eksi birimiz eksi beş olacakmış. Yazalım x yerine eksi bir. Eksi birin küpü eksi üç tane x kare, özür üç tane eksi birin karesi eksi bir artı c eşittir eksi beş. Düzenliyorum. Eksi bir, eksi üç, eksi bir artı c eşittir beş. Buradaki c sayımız sıfır çıktı arkadaşlar. Yani benim buradaki fonksiyonum şu şekilde tanımlanmış. Fx eşittir x küp eksi üç x kare artı x şeklinde tanımlanmış. Bizden f biri istiyor. X yerine bir yazdık. bir eksi üç artı birden eksi biri elde ederiz. Kanalımıza geldiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Umarım size yardımcı olabilmişizdir.